Evet, bugün İstanbul'da tarihi bir gün yaşıyoruz. İstanbullular dünyaya sesleniyor. Artık Filistin'de yaşanan, Gazze'de yaşanan insanlık dramı sona ersin. Çocuk katliamları, kadın katliamları sona ersin diyor İstanbullular. Dünyaya önemli bir çağrıda bulunuyorlar. Ayasofya'dan geliyorum. Yeni caminin önü, buralar gerçekten muhteşem bir kalabalık var. Daha günün ilk saatlerinden itibaren bu soğuk havada İstanbullular Filistin davasını savunmaya, çocukların, kadınların haklarını savunmaya geldiler. Milli İrade Platformu'na çok teşekkür ediyoruz. Bugün İnsanlık İttifakı'nın İstanbul'da nasıl bir ses verdiğini bütün dünyaya gösterdiler. Bütün sivil toplum kuruluşları, spor kulüplerimize varıncaya kadar herkes burada. Dünyaya insan hakları çağrısı yapıyorlar ve katılan herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii 7 Ekim 2023'ten bu yana 2,5 yıla yakın bir zamandır Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi'nin bütün unsurları Gazze'de ihlal edildi. Soykırım suçu işlendi, bir insanlık suçu işlendi. Dünyanın gözü önünde bu yapıldı. Tabii Filistin meselesi sadece son 2,5 yılın meselesi değil. Bir asrı aşan bir mesele. 1897'de 1. Siyonizm Kongresi ile beraber Filistin topraklarında bir İsrail devletinin kurulma düşüncesiyle başlayan ve İsrail devletinin kurulmasıyla beraber bir işgal politikası, sürgün politikası maalesef işletildi. Tabii bu süreçte Birleşmiş Milletler devreye girmeye çalıştı. Kararlar alındı. Güvenlik Konseyi de kararlar aldı. Maalesef bu kararların hiçbirisine İsrail devleti uymadı. 1967'de işgal ettiği topraklardan çekilmesiyle ilgili olarak Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararları var. Maalesef bu kararlar hiç hayata geçirilemedi. Tabii son 2,5 yıla geldiğimizde de Uluslararası Adalet Divanı önemli bir davayı başlattı. İsrail devletinin soykırım suçunu işlemesi nedeniyle açılan davada alınan tedbir kararları da maalesef icra edilemedi. Oradaki tedbir kararlarını icra edecek makam Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi. Maalesef Güvenlik Konseyi'nin gündemine dahi getirilemedi. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde başlatılan soruşturma ilerletilemedi. Yani uluslararası sistem, uluslararası hukuk işletilemedi. İsrail'in bu tutumu Soykırım suçuna karşı uluslararası hukukun işletilememesi maalesef uluslararası sisteme de, uluslararası hukuka da güveni yitirilmesine neden oldu. Maalesef insanlığın gözü önünde işlenen bu soykırım suçunun sona erdirilebilmesiyle ilgili olarak batılı ülkeler gerekli desteği vermediler. Ne yaptılar? Gittiler İsrail'e destek verdiler. Onları cesaretlendirdiler. Türkiye Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde her platformda Birleşmiş Milletler kürsüsü başta olmak üzere her noktada hep Filistin davasının savunucusu oldu. İnsanlığı özellikle hakkaniyete, adalete davet etti. Özellikle dünya liderlerinin bu konuda duyarlı olmalarını istedi ve oradaki insanlık suçunun önlenmesiyle ilgili olarak öncülük etmeye çalıştı. İşte millet olarak da Filistinlilerin hep yanında olmaya devam ediyoruz. Bugünkü İstanbul'daki bu buluşma, bu çağrı tarihi bir çağrı. Özellikle dünyaya önemli bir mesaj. İnsanlık İttifakı'nın Galata'da buluştuğunu hep beraber görüyoruz. Emeği geçen Milli İrade Platformu'nun yetkililerine ve katılan bütün İstanbullulara çok çok teşekkür ediyoruz.
Efendim şunu da soralım son olarak. Orada bahsettiğiniz gibi aslında 7 Ekim'den ve daha önceki süreçten de birçok kez savaş suçu işlendi. Hatta 2. Dünya Savaşı'nda Nazilerin işlediği suçlarla paralel suçlar işlendi. Ve anlaşma sonrası orada katliamlar devam etti, şiddet devam etti. Uluslararası Mahkemede, Uluslararası Ceza Mahkemesi bunu sizce hayata geçirecek mi? Netanyahu hakkında Güney Afrika Cumhuriyeti'nin açtığı o dava sonuca nihayete erer mi? Siz neler diyeceksiniz?
Şimdi şöyle, tabii iki mekanizma var. Birisi Uluslararası Ceza Mahkemesi soruşturma başlattı başsavcı biliyorsunuz. Hatta yakalama kararı da çıkardı ama bu maalesef Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin başsavcısı hakkında o ülkeler soruşturma açtı. Yine devletin yargılandığı Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi'nin ihlali nedeniyle Uluslararası Adalet Divanı'nda Güney Afrika'nın başlatmış olduğu davada, yine Türkiye'nin de katılma talebinde bulunduğu davada da süreç başladı. İlk duruşmada tedbir kararları verildi. Bu tedbir kararları özellikle ateşkesin sağlanması, insani yardımların engellenmemesi noktasında alınan tedbir kararları da uygulanamadı. Kim uygulayacak bunu? Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi. Ama Güvenlik Konseyi'ndeki yapı bir vetoyla zaten karar alınamıyor. Dolayısıyla sistem uluslararası hukuku işletmeye uygun bir sistem değil. Tabii Filistin meselesinin Kalıcı çözümü, yani bir asırdan bu yana devam eden bu meselenin kalıcı çözümü 1967'de İsrail'in işgal ettiği topraklardan çekilerek Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 242 sayılı kararından uyularak orada bağımsız, özgür bir Filistin devletinin toprak bütünlüğüne sahip, başkenti Doğu Kudüs olan bir Filistin devleti kuruluncaya kadar bu mücadelenin devam etmesi lazım. Yoksa bu sürekli devam eder. Bu yara kanamaya devam eder. Bugün de İstanbul'da hep beraber işte bunun çağrısını yapıyoruz. Uluslararası hukuk işletilsin diyoruz. İnsan haklarını savunan, çocuk haklarını, kadın haklarını savunan herkesi duyarlılığa davet ediyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'la konuştuk. Buradaki kalabalık gördüğünüz gibi çok yoğun. Şu anda da Necmettin Bilal Erdoğan konuşmasını yapıyor diyelim. Ve